Kaydımızda başlattık. Yayınımızda başlattık galiba. Merhaba arkadaşlar. Mafya 2'nin son bölümüne gelmiş bulunmaktayız. Oyun bitmiyordu. 15. bölümdeyiz. Bakalım inşallah hayırlısıyla bitireceğiz. Son 3 bölümdür. Son bölüm son bölüm diye açıyorum. Herhalde bu bölüm diye düşündüm. 15. bölüm son. Yani kısmetse bugün
I couldn't sleep. Things were bad, and they were only gonna get worse. The truth was gonna come out sooner or later. And then we were gonna have Falcone after us, along with the Chinese and Vinci.
nedense <clears throat> Neyse olur o kadar.
This wasn't how I imagined it when we were starting out. I dreamed of money, cars, women, respect, freedom. I guess I ended up getting all that, more or less. But along with it came prison, living in constant fear, and the blood of my friends. I ducked it as long as I could, but it was finally catching up with me. It was all just a matter of time.
Oyunun başında da sefildik. Hala sefiliz. Bak halimize bak. Ne mafya tam biz. Bak serserisinden öteye gidemedik bak.
Yeah, hello.
Vito. Yeah, it's Eddie. Listen, I need you to...
Let me guess. You need me to come by right away, and I should bring a gun.
For once, I don't. <laughs> Yeah, Carlo wants to see you over at the planetarium.
Did he say what it was about?
Nope. Better head over there now, though. Don't want to keep the man waiting.
Adam duygularımı dile döktü valla.
<laughs> Yeah, see you, Vito.
<clears throat> Let me guess. Bir tane silah alayım yanına mı geleyim falan filan dedi ya. Aynen ben de öyle düşünüyorum. 7-8 görev hep aynısı oldu. Pahalı takım. Sıradan takım. Fena değil.
Mr. Scaletta, can you get in, please?
Ne oldu oğlum? Bir anda mafya babası mı oldum?
Hey, old man, what are you doing back?
Sokak serserisi.
Just get in the damn car.
Damn Carmen.
Now.
And you are...
This is our friend, Mr. Chu.
All right, so what the hell's going on, Leo?
Oğlum ne kadar çok işin içine girdi ya.
What is this?
This is about you. You fucked up good, didn't you? Started a fucking war.
Got no idea what you're talking about.
Don't fuck with me, boy. I've probably forgotten more about this business than you'll ever learn. Half our guys are dead, half of Mr. Chu's guys are dead, and now the feds are breathing down everybody's necks. Because of you.
Leo, listen.
You listen. If it wasn't for me, you would have already been taken care of.
Oğlum adamın gözleri niye böyle lan?
So you're gonna listen to what I have to say, and you're gonna listen good.
Dayı gözlerine ne oldu senin ya?
What you did in Chinatown, that was because of that cocksucker Henry, right?
Baba tipe bak. Dayı gözlerine ne oldu senin?
You know who he was working for when he died?
Dövebilirim ya.
You mean when he was butchered?
He was working for the feds. He was a fucking rat. That's why Mr. Chu's people did what they did. And that's why the feds are going after Carlo now. But I don't forget my friends, Vito. You did for me, so I did for you. I called in a few favors.
Teşekkür ederim arkadaşlar canlı yayını beğendiğiniz.
Got you one chance to make this right.
Okay, I'm listening.
You're gonna get rid of Carlo. It was all a favor.
And if I refuse?
You die. Frank and the rest of the commission want you dead. So does Mr. Chu. And to top it all off, you vouched for a rat. You think Carlo's gonna let that slide? You're a dead man walking.
Bu ara Dead Man Walking.
When?
Now, every minute we wait is another minute we give to the feds.
İnşallah sen de ölürsün oğlum. Tommy'yi öldürdün.
He's holed up at that observatory of his.
İnşallah seni de öldürürler. Yavşak.
You know something's up. Carlo Falcone is a lot of things, but stupid ain't one of them.
All right. Stop the car.
Remember, kid, this is your last chance.
Neyse en azından son bölüme böyle mafyayı andıran bir tip gibi gidiyoruz. Böyle sokak serserisi gibi gitmiyor. Nereye? Karşıya mı giriyoruz? Nereye gidiyoruz oğlum biz? Hello. Oha, ta cehennemin dibine. Araba yok. Burada var bir araba. Nasıl mafya babasıyız ama? Teşekkür ederim Kerim takip et. Nasıl mafya babasıyız ama? Sokağın ortasında koşup araba kovalıyoruz. Ama hiç merak etmeyin. Şimdi bir gecede 6 tane babayı indireceğiz. Görev o zaten. Falcone'yi öldürmeye gidiyoruz.
Arabamız da fena değil ha. Arabamız da güzel. Birinci oyunda tam bir kabadayı oynuyorduk yani. Gerçekten sağlam bir karakter oynuyorduk. İkinci oyunda şerefsizin tekini oynuyoruz. Oyunun özeti bu yani. Mami teşekkür ederim kardeşim. Takip ettiğin için. Müzik de gerçekten son görev müziği gibi. Mafia 2 Definitive Edition. İnanılmaz bir şekilde hiç kaza yapmadan geldim buralara kadar. Son görev diye herhalde dalaştım tabii son görevde tabii. Son görevde. Oyundan çıkacağım ya, bunu bitirince geri girmeyeceğim ya. Araba sürmeyi çözdüm artık. Teşekkür ederim takip ettiğin için. 500 TL alınır. Bugün ben de gördüm indirime girdiğini RDR'nin. Online var mı? Sadece single player mı? Beraber mi yani? Bundan sonrasını yürüyerek gidelim. Arabamızı güzelce park ettik. Oğlum daha uzak mı lan? Yo, geldik işte. Tabancamızı alalım ya. Magnumumuz var mı? Magnumumuz. Onur teşekkür ederim takip ettiğin
Hey, fellas.
Hey, Vito. The boss wants to see you.
Good. I want to see him too.
One thing though, Vito. I gotta take your gun.
Yeah, all right.
Hayda.
Here you go.
Evet arkadaşlar, harbiden bir gecede 6 babaya indirmeye gelmişiz. Neyimiz var? Canımız var.
Oğlum ne çabuk gitti lan o kadar canım. Bak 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 nasıl koşuyor bak. Göster hadi yüzünü göster. Çok bekledin. Lan göster. Ölmedin değil mi? Ha şurada da biri var. Lan yapay zeka da var ya. Dur o kadar. Nereden başlatıyorsun? Çok önemli benim için. Heh, tamam, güzel yerden başlat. Oğlum bu kadar canım ne çabuk gidiyor lan bu neyin nesi oğlum? Daha dikkat. En az benim kadar can götürüyorlar ya. Biri şurada mı? Ha evet. Hayır öl, nereye gidiyorsun? Nereye? Ölmedi mi lan? Allah'ım ölmüyor. Herif ölmüyor. Heh. Dur bakayım, şuraya da bir tane geliyordu değil mi az önce? Şuraya gelen öldü. Yo. Thompson mermisi mi? Aslanım dur. Bak bak nasıl tarıyor bak. Bilgisayardan oynuyorum. Burada bir iki tane daha var. Saldırmasın. Hemen şuradan vuralım. Gel gel göster yüzünü göster. Tamam. Ne kadar çok canın gidiyor senin ya. Canın yok. Şurada bir tane var. Göster bakayım yüzünü. Gel gel göster. Göster lan yüzünü. Tamam. Bir tane kaldı.
Kardeşim bir bakar mısın şuraya? Hello. Headshot olmuyor mu? Oha, el bombası attı. Yok daha neler. Ölme ha. Pahalıya geçelim, yakın mesafe. Diyeceğim. Lan el bombası atıyor. Allah Allah. Kaç. Gel bakayım şuraya. Lan nereden? Öldü. Öldü. Kim nereden sıkıyor? Bana onu söyleyin. Nereden tarıyorsun? Nereden görüyorsun? Aa. Tamam. Burada biri mi var? Oğlum sen nereden sıkıyorsun? Burada. Bir tane kaldı. Tamam, buradan ölme. Sakin ol. Sakin ol. Tamam, güzel. Güzel. Teşekkür ederim, hoş geldin. Ben de Hayda, aşağı iniyoruz ya. Oha oğlum, ben nasıl ineceğim oradan? Bana biri bunu açıklasın. Benim oraya inip gardalana kadar beni meleğe çevirir, çevirir mesela. Merhaba. Merhaba. Göster bakayım yüzünü. Tek kaldın değil mi? Bitireceğiz, bitireceğiz bu yayın şimdi. Bak iyi izle. Tamam. Oğlum el bombası mı atıyor, bana mı öyle geldi ya? Koşmak yok. Koşmak yok. Geliyorum. Tamam, güzel. Burayı güzel aldık bak. Bunu alırsam 10 numara. Hala da geliyorlar yani. Ver bakalım. Tamam. Tek atıyor ya resmen. PlayStation'da nasıl GTA yayını yapacaksın? Ayarlarda var ya onun yayın ayarları. Canlı yayın yapacaksan oradan hesap bağlaman lazım ama. Biraz karışık, YouTube'dan bakabilirsin. Oğlum kim nereden tek attı bana ya? Ya canım fullken bana nasıl tek atabilir? Buradaki adam beni vurmazsa mermi israfı yapmadan. Burada bir tane kaldı değil mi? Allah'tan haritada gösteriyor. Yoksa ben koşturuyordum şu an. Neyse abi. YouTube falan, Twitch nerede yapacaksın? Nerede yapacaksın yayını? TikTok. Ha, TikTok'u bilmem ben PlayStation'da. TikTok'u bilmem. Ama YouTube'da vardır mutlaka onun da. Yapanlar bir yapılıyor çünkü TikTok'ta. Daha hiç denemedim. Ben sadece YouTube ve Twitch'te yaptım PlayStation'dan yayın. Ama TikTok'tan da yapıldığını biliyorum. Oğlum hadi çıkın, neredesiniz? Tamam, kim? Az önce bana biri tek attı. Ben öyle bu sefer kolay kolay çıkmam dedim ve çıktım. Sen vurdun değil mi lan? Bak lan. Sen vurdun değil mi? Bak tek atıyor bak. Pompalı sıkıyorsun gerçi. Sen vurmuş olamazsın. Ama neyse. Pompalıya geçelim. Biraz pompalıyla oynayalım.
Well, look who it is. This is who they send? This is an insult. What'd they tell you, Vito? Take care of me and all's forgiven? You really think they're just gonna let you walk after everything you did?
Ben de katılıyorum.
Then again, chumps like you never do think about the big picture.
İşlerini yaptırmak için gönderdiler.
But your buddy Joe understands, don't you, Joe?
Sonra bizi de temizleyecek.
What the fuck is this?
Ya en
I could ask you the same question.
Loyalty's a funny thing, huh, Vito?
başından beri düşündüğüm şey gerçekleşiyor.
No such thing as friendship in this business. Didn't your old pal Leo teach you that while you're sucking his cock back in the can? <laughs> You're just a fucking pawn, Vito. It's all you ever were.
Neyse. Valla bunu çok
When are you gonna realize that?
Joe, you just gotta trust me.
düşündüm de o kadar değildir dedim, o kadarmış.
You think I give a shit about the feds? All those tired old <clears throat> fucks on the commission?
Teşekkürler Samet paylaştı.
They're using you, Vito. Just like Clemente used you. Just like I used you. Just like that rat fuck Henry used you. You vouched for that piece of shit.
Neyse bunu öldüreceğim için sevinirim yani.
Brought him into my house. And now, you dumb fuck, you're gonna pay for it.
O çiçekli gömlek beni bayağı bir mutlu etmiş.
Now, Joe.
Hey, if you're gonna pull that trigger, do it already.
What are you waiting for?
Vito,
Taraf mı değiştiriyor? İkide bir.
let's shoot this cocksucker.
Remember what we talked about, Joe.
On three.
You're gonna throw all that away?
1,
Do it!
2.
Now!
Oğlum. Ben pompalıya geçtim şimdi. Birazdan yok edeceğim.
Fuck you!
Yok oğlum, küfür yok.
God damn it, somebody kill these two psychos!
Ha, bu benim adamım. Bakayım.
You dumb bastard, you don't stand a chance.
Oğlum ben dışarıyı komple temizledim. Bu adamlar nereden geliyor peki?
You can't kill them all.
Sen vurabilecek misin?
You really are insane, aren't you? I'm gonna enjoy watching you die.
Baksana adamlar gelip duruyor. Ben buraya takla attı lan. Lafı ağzıma tıktı vallahi. Yok kardeşim, pompalıyla oynanmıyor bu oyun. Adamın dibine girene kadar mermi yiyorum. Tam böyle takır takır indiriyoruz işte. Yürü lan.
You dumb bastard, you don't stand a chance.
Damn it, somebody kill these two psychos!
You can't kill them all.
Herkes aynı anda konuşmasın. Teker teker konuş. Öldün mü?
You really are insane, aren't you? I'm gonna enjoy watching you die.
Enjoy you die. Bu az önceki adam nereye gitti peki, bunların patronu?
Come on already! There's only two of them!
Patron nerede? Patron. Arkamdan geliyor biri. Öldü. Ne gitti? Kim soktu lan?
<laughs> Oh, I kinda miss this. Reminds me of my Prohibition days.
Abicim. Kaç tane adam gelecek daha? Hayır, kaç tane adam öldürmem gerekiyor?
Adam direkt beni tarayarak ha, öldü. Allah şaka gibi. Şaka gibi. Adamın üstüne şarjör boşalttım ya. Lan gelme. Gelme lan ayı. Gel buraya gel. Sabır. Sabır gaming. Abicim ortada deli gibi koştu. Bakın bana nereden sıkıyor ya.
God damn it, somebody kill these two psychos!
Adamlar hiçlikten geliyor ya resmen. Aynen öyle.
You dumb bastard, you don't stand a chance. You can't kill them all. You really are insane, aren't you? I'm gonna enjoy watching you die.
Bak.
Come on already! There's only two of them!
Adamlar harbi hiçlikten geliyor ya. Şaka gibi. Nereden geliyorsunuz oğlum? Ben yoldaki herkesi öldürerek geldim buraya. Şöyle bir ara uzağa bir yere geçeyim de. Mermim bitiyor bu arada. Bakayım Magnum'a geçebilir miyim? Bak bak 50 tane mermi yiyor. Hiç olmuyor. Bak hızlı oluyor. Bak bakayım buraya.
<laughs> Oh, I kind of miss this.
Ha biri geliyor.
Reminds me of my Prohibition days.
Ha bu az önceki adam. Ölmedi değil mi? Patron sen misin? Evet patron sensin. Az önce vurmadım mermi. Öldün mü? Bence öldün.
You know something, Carlo?
Adam görmeden mermi sıkıyor. Evet. Arkasına sıkar, arkasına sıkıyor.
For the last 10 years, all I done was kill.
Tavana sıkıyor. Mermiler bize isabet ediyor.
I killed for my country. I killed for my family. I killed anybody that got in my way. But this one, this one's for me. Fuck you. Fucking prick.
I sure as hell hope you know what you're doing here.
Don't worry, I took care of it. You'll see. So, what was he talking about back there?
Bence buradan çıkarken de sorun yaşayacağız. Bu kadar bitti mi yani?
Nothing. He made me an offer, that's all.
Yeah, I figured out that much. What kind of offer?
He wanted me to whack you. Said he'd make me a capo, give me my own crew. You know, pretty much everything I ever wanted.
Şimdi bu adam bizi hala vurabilir bu arada.
Yeah? So why the hell didn't you do it?
Remember that $5 you owe me?
Yine bir taraf değiştiği için şey diye düşün. Hani beni vurmak istiyor oğlum.
What the hell is this?
It's all right, Joe.
Is it done?
It's done.
Beni vuracaklar.
All right, then. Looks like a celebration is in order. Come on, let's head to the cat house.
Sounds good to me.
Come with me, Vito.
Beni vuracaklar herhalde ya bir şey.
There's more we need to talk about.
Şeyler olacak yani.
All right, we'll see you over there.
Bizi de ayrı ayrı götürüyorlar bu arada. Bak adama bakışından belli ya.
All right. So what's the big secret?
Bak bak bir şeyler olacak ya belli.
Hey, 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 what the hell's going on? Where they taking Joe?
Sorry, kid. Joe wasn't part of our deal.
Ya. Şeyler olacağı belliydi. İkisi de ayrı arabalarda götürüyorlar. Şimdi bir dakika, hiçbir şey yapmayacak mıyız? Gerçekten şerefsiz bir karakteri oynadık. Gerçekten şerefsiz bir karakteri oynadık ya. Adam az önce bize yardım etti. Daha hapiste bastı dedi. Müdahale bile etmedik adam vurmalarına. Şu bir halledelim. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Mafyayı da bitirdik. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Dahi olsa atabilirsiniz. İstediğiniz şey.